Apansız uyanırsan gecenin bir yerinde, gözlerin uzun uzun karanlığa dalarsa, bir sıcaklık duyarsan üşüyen ellerinde ve saatler gecikmiş zamanları çalarsa bil ki beni düşünüyorsun. Beraber yemek yapma zamanımız gelmiş. 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı zeytinyağı. Evdeki istediğiniz bütün biberleri kullanabilirsiniz. Ne kadar biber kullanacağınız tavanızın büyüklüğüyle alakalı. Sivri biberler, isterseniz Charleston biber, isterseniz kırmızı biber kullanın muhakkak, lezzetli olur. Bugünleri de görmek kısmetmiş. Kim derdi ki Koray sabahın köründe kalkacaksın ve kahvaltı hazırlayacaksın. Bir kahvaltılık yapacaksın. Barbaros'la birlikteyiz. Gece dışarıdaydık. Eve geldik. Karnımız acıktı. Biz de insan olduğumuzu hatırladık. Şimdi bakın. <laughs> Şöyle ilk önce ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonra çekirdeklerini temizliyorum. Ve tekrar ikiye bölüp bir parmak boğum büyüklüğünde, bakın hemen hemen bir parmak, hatta iki parmak boğulmuş. İki parmak boğum büyüklüğünde kesip hemen tavaya atıyorum. Bakın aynı anda yapıyoruz. Çok iyi temizleyin. Buradaki tek silahımız biber ve şu beyazlıklarına kadar alın. İçinde biraz çekirdeği 3-5 tane kalabilir. Lezzetli olur. Bunları hemen hepsini aynı boyda kesiyorum. İçinde çöp, herhangi bir kalıntı kalmış mı diye kontrol ediyorum. Daha sonra biberleri de oyunun içine. Müthiş bir kahvaltılık yapıyoruz. Evdeki malzemelerle herkesi memnun bırakacak. Ekonomik, hızlı, pratik ama çok lezzetli. Her tarafını yağlanması lazım biberlerin. Tamamen yağlandığına emin olduktan sonra orta ateşte kısık ateşin arasına getiriyorum. Biberler kızarmalı, hafif diri kalmalı. Buradaki püf noktası bu. 4-5 dakika kızarmaya bırakalım. Hatta buna şöyle bir kapak kapatalım. 4-5 dakika kapak kapalı bir şekilde pişsin. 4-5 dakika sonra bir kontrol edelim. Bu arada burası mutfak, kıracağız, dökeceğiz. Stresimizi atacağız ama keyfimize bakacağız. Yok efendim yemek yapılırken mutfakta bir şey yenip içilmezmiş. Yok efendim belirli kurallar varmış. Siz benim selamımı söyleyin. Kimse gelsin bana anlatsın derdini. Hiç muhatap olmayın. Ben sizin için muhatap olurum. 3 yemek kaşığı mısır unu. Mısır ununu attıktan sonra, bu arada bunu biraz tuzlayalım. Bak ben size güveniyorum, siz bana güveniyorsunuz. Hiç uyarmıyorsunuz. Böyle olmaz.
Dikkat! Mısır unu attıktan sonra 2 dakika boyunca başında ayrılmadan şöyle tahta kaşıkla karıştırdıktan sonra. Bakın burası çok önemli. Belki de tarifin en önemli yeri burası. Ondan sonra atlayarak izledim. Ben burayı görmedim Koray demeyin. Sütten bir parça daha koyuyorsunuz. Ve tadına bakıyorsunuz. Sizden daha değerli hiç kimse yok çünkü. Keyfinize bakın. Ocağın ısısını orta ateşe getiriyorum. Sütün suyunu çekmesini bekliyorum. Kremamsı bir hal istiyorum. Anlıyor musun? Kremamsı bir hal istiyorum. <laughs> Ya işte ne olsunuz? Yemek yapan sapıklar olur ya. Ben şu kahvemi içeyim. Bu arada bu kremamsı bir yapıya kavuşsun. Suyunu çeksin. Önemli olan burada suyunu çekmesi. Kahveyi içip geliyorum. Bakın artık kremamsı bir yapıyı almaya başladığını gördüğüm anda ocağın altını kısıyorum. Henüz pişirmeyi bırakmadım. Dikkat edin. Bir dakika daha böyle pişmesini istiyorum, tamam mı? Bir dakika sonra ocağın altını kapatıyorum. Beyaz peynir. Bakın görüyor musunuz? Elimle. Elimle yani elimle. <laughs> Öyle bir şey vardı değil mi? Kurtlar Vadisi miydi neydi? Bilmiyorum, seyredenler var mı? Gece reklamsız olduğu zaman özetlerine bakıyordum. Öyle bir apuk sapuklar vardı. Elinle yani elinle. <laughs> Bakın biraz evdeki herhangi peyniri kullanabilirsiniz. Kaşar peyniri, istediğiniz her peyniri kullanabilirsiniz. Ama kaşar peyniri muhakkak kullanın. Renk katar. Şöyle ilk başta biraz içine. Bak bu içine. Şu anda altı kapalı, farkında mısınız? Karıştırdıktan sonra yay tavaya. Üstünü kaşar peyniriyle süsle. Daha önce de hazırlayıp bekletebilirsiniz. Tam kahvaltı yapacağınız zaman. Ocakta ısıtırsınız. İnanılmaz lezzetlenir. Şimdi ben biraz fazla kaşar peyniri kullanacağım. Şu boşlukları da kapatalım. İşte bu. Kapağını kapat. Kaşar peyniri kendi sıcaklığında erisin. Hazır. Hadi bir kahvaltılık daha yapalım. Yağsız yemek arayanlar, kilo vermek isteyenler takip etsin. Bilhassa takip etsin. Ocak en güçlü şekilde yanıyor. Mutlaka teflon tava kullanmalıyız. Ama bizim kilo vermekle falan işimiz yok. Biz Kıç Göbek Federasyonu'na bağlıyız. <laughs> Domates ve biber. Zengin kız, fakir oğlan hikayesi. Ama unutmayın kimin kimi kaybettiğini zaman karar verir. Şimdi burada tava çok iyi kızmalı. Bakın en yüksek ateşteyiz. Kardeşim Barbaros 40 yılın başı kahvaltı istemiş. Onu mu kıracağım?
Şöyle güzel bir kahvaltı yapsın madem öyle. İçeride PlayStation oynuyor. Pek bir yardımı yok ama olsun. Yine şu fazlalıktan alıyoruz. Ama fazla çekirdeğini içine atıyorum. Dikkat edin. Burada ufak bir çakallık yapacağız. Daha hızlı pişsin, karamelize olsun diye. Tuz. Biberleri böyle büyük büyük atabilirsiniz, tamam mı? İsterseniz küçültebilirsiniz. Hatta daha kolay çalışabilirsiniz. Şöyle içini al. Biberi at. Hatta şöyle bir yapabilirsiniz. Daha da hızlı çalışabilirsiniz. Aynen böyle. Şöyle biberi isterseniz ikiye koparabilirsiniz. İster Charleston biber, ister sivri biber, size kalmış. Aynen böyle. Tavanızın büyüklüğüne göre ne kadar isterseniz, kalabalık durumunuza göre. Bakın daha da basitleştiremem herhalde değil mi tarifi? Tavanın büyüklüğüne göre 2'ye böl, 3'e böl. 2-3 dakika sonra çıtır çıtır sesleri duyuyorum. Biberin kızarmaya başladığını görüyorum. Farkında mısınız? Resmen sanki mangalda közlüyor gibiyim. Bak kardeşim. Elini ver bana. Bak kardeşim. <laughs> Bugün keyfim yerinde. Bazıları sinir oluyor bize ama bizi kendi mutsuz, fakir, sahtekar dünyanıza çekemezsiniz. Bakın şöyle tek tek çeviriyorum. Arkalı önlü 5 dakika kızardı. Basit bir tarif gibi gözükebilir ama basit tarifler her zaman daha zordur. Bunu unutmayın. Şimdi bakın. Bu burada kızarmaya devam etsin. Domates. Mutlaka kabuğa soyulmuş domates. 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 Haydi domates. Şener Şen'in müthiş repliği. Hatırlayan var mı? Aha, zor duruma düşüyor. Fakat hayattan, mücadeleden vazgeçmiyor. Bakın şöyle gelişi güzel kestiğim. Zor dönemlerin yemekleri bunlar. Aynen böyle yapılıyordu eskiden. Kapağını kapatıyorum. Altını kısıyorum. 5 dakika pişmeye bırakıyorum. Bu arada domatesleri hatırlıyor musunuz? Kes ortadan ikiye. Rendenin en kalın tarafıyla. Normalde rendeyi bakın şöyle kullanılıyor. Esasında rendenin doğru kullanımı şudur. Böyle yan tutarsınız ve rendelersiniz. Rendeledikten sonra 3, 4, 5 dakika sonra artık bir bakalım. Domates suyunu salmaya başlamış. Görüyor musunuz? İyice yumuşamış. Hatta hafif yapışmaya başlamış ama teflon tavada olduğumuz için rahatız. Evet, çok güzel. Domatesin 2 domates rendesi. Pul biber, sumak. Pul biber atmıştık. Biraz sumak. Tamamen sizin tercihinize göre hafif ekşilik versin. Dibinde tuz var. Dikkat edin. Çok az tuz ama tuz var. Dikkat edin. İsteyen koymasın. Biraz karabiber.
Biraz kırmızı toz biber. Size kalmış miktarlar. Ne kadar isterseniz. Ben diyet yapıyorum Koray, hiç yağ kullanmak istemiyorum diyorsanız kullanmayın. Hiç de ihtiyacı yok bunun şu anda yağ. Ama diyorsanız ki yok ben yağ istiyorum, daha da lezzetli olsun, alın size biraz yağ. Bu kadar yeterli. Kaynamaya başladığı anda bir karar vermelisiniz. İsterseniz kışlık yaptığınız domates sosundan kullanabilirsiniz. Ama hiç gerek yok. Yarım su bardağı su kullanıyorum, oda sıcaklığındaki suyu katıyorum. Son bir kez karıştırıyorum. İlk başta kapağı kapalı bir şekilde 5 dakika pişiriyorum. 5 dakika sonra şöyle bir açıyorum. İyice kaynadığını görüyorum. Ama bana burada önemli olan biraz suyunu çekmesi lazım. Altını sonuna kadar açıyorum. Kapağı açık bir şekilde suyunu kontrollü bakarak bekliyorum, tamam mı? Biraz kekik, biraz nane, herhangi bir yoğurt. Tamamen isteğe bağlı bunlar. Süzme yoğurt biraz sulandırıyorum kendi içinde. Ev yoğurdu da kullanmayasınız ama süzme yoğurt daha işinizi görür. Koray kahvaltıda olur mu ya? Muhteşem olur. Tabi bunları yapmak zorunda değilsiniz. İsterseniz labne peyniri aralara serpiştir. Tamam da lezzeti gelsin. 4-5 dakika sonra suyunu çektiğini görüyorum. Burada tamamen ne kadar isterseniz. İsterseniz kupkuru yapın. Sizin damak tadınıza kalmış. Bakalım mı şöyle bir? Bakın görüyor musunuz? En ufak bir yapışma yok. Tam ortaya. Tam ortaya. O yolunu bulur. Dağıt kardeşim. Bazen kafayı dağıtmak iyidir. Dağıt. Biraz da onlar sizi çeksin. İşte bu. Koray kahvaltıda ya yoğurt mort olur mu? Olur tabii ki ya. Olmaz, olmaz mı diyorsunuz? Tam ortaya da şöyle bırak. Bir şeyler yudumlarken, 5 çayında, sabah kahvaltı yaparken artık şunların bir tadına bakalım mı? Bakmamız lazım, yoksa Barbaros bana saldıracak neredeyse. Nasıl gözüküyor? Bana sorarsanız müthiş. Sıcak. Şimdi şunların bir tadına bakalım. Bunu yakışan ekmeği alırsın. Burası çok önemli. Koparırsın. Bak. Açın ağzınızı. Koray, biz daha önce yapmış olanlar bile bu kadar lezzetlisini yememiştik diyecekler. Açın ağzınızı. Bu kadar basit malzemelerle nasıl bu kadar lezzetli olduğuna şaşıracaksınız. Böyle bir şey olmaz ya. Şu ekmeği isabet ettirmek yıllarımı aldı. Of.
Muhteşem kahvaltılık. Ama birebir böyle pişirmelisiniz ve mutlaka beyaz peynir atmalısınız. Bu işin sırrı. Hala sıcak. İşte bu tariflerinde böyle bir derdi var. Ekmek yedirtiyor. Ziyafet var, ben size söyleyeyim. Ve bu kadar kolay malzemelerle. Tarifi yaptıktan sonra mutlaka yanınızda bir kişi olsun. Sakın tek başına tadına bakmayın. Lezzetten bayılabilirsiniz. Aman ha. Aman ha. Evet, sabah sabah keyfim yerine geldi bak yine. Daha fazla uzatıp canınızı çektirmek istemiyorum. Gerçi daha nasıl çekecek bilemiyorum ama. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar, sizi unuttum zannetmeyin. Tabii ki unutmadım. Hiçbir zaman unutmayacağım. Hepimize yine sağlık. Bu iki tarifi de mutlaka yapın. Hele birincisi aynı taktik yaparsanız şov. Hayran kalacaksınız. Hepimize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar. Ali Koç beni bulsun bu arada.